Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün size proje ödevim olan akıl ve zeka oyunlardan reversi ve mangala oyununu tanıtacağım. İlk önce revers oyununu tanıtacağım. Revers kelimesi İngilizce bir kelimedir. Türkçe anlamı ters çevirmektir. Bu oyun için 64 karelik bir tablo gerekiyor. Bunu bilgisayardan çıkarttım ve bir kartonun üzerine yapıştırdım. Toplam 64 tane iki renkli taşlarımız var. Ben bunları kartondan yaptım. Burada 32 tane, burada da 32 tane. Kırmızı ve sarı. 32 tane taş rakibimize, 32 tane taş da kendimize alıyoruz. Oyuna başlarken merkeze 4 tane taş koyuyoruz. 2 sarı, 2 de kırmızı. İlk kimin başlayacağını kurayla belirliyoruz. Oyunda amaç rakibin taşlarını kendi iki rengimin arasına alıp ters çevirmek. Gördüğünüz gibi iki renk arasında bir sarı ters çevriliyor. Mesela şimdi rakip oynasın. Şimdi ben oynuyorum. Rakip oynuyor. Ne yapalım? Buraya koyalım. Gördüğünüz şekilde bu böyle devam ediyor. Bütün taşlar bittikten sonra kimin rengi daha çoksa o oyunun şampiyonu oluyor. Şimdi bir hamle yapacağım. Bunu buraya koyduğumuzda hem düz gider böyle hem de çapraz gider. Aynı anda birden fazla reversi yapabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Mangala. Mangala Osmanlı'dan kalan bir oyundur. Diğer adı göçürme. Yani taşları aktarmak. Bunun için 12 tane kuyumuz vardır. Bunların içine dörder tane taş koyacak şekilde taşa ihtiyacımız vardır. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde diziyoruz.
Bu gördüğümüz yerlerde kazandığımız taşları koyduğumuz haznedir. Evet, mangala oyunu nasıl oynanır? Altı kuyu benim, altı kuyu rakibimin. Soldan sağa doğru ilerliyoruz. Başlıyoruz oynamaya. Kuyunun içinde bir taş kalması gerekiyor. Ve böyle diziyoruz. Aktarıyoruz. Haznede kalan taş kazandığımız taş oluyor. Eğer son taşı ben atmışsam gene aktarma sırası bende oluyor. Bir daha oynayalım. Gördüğünüz gibi hazneye son taşı ben atıyorum. O yüzden tekrar oynama sırası bende. Rakibimin taşı tek sayı. Ben onu çift sayı yaparsam alıyorum. 6 oldu ve aldım. Alıp hazneme koyuyorum. Rakibimin karşısındaki kuyu boş olursa ve ben son taşımı buraya atarsam bütün hepsini alıyorum ve buna da tiki kural deniliyor. En son taşı atan, bütün taşları bitiren rakibinin burada kalan geriye bütün taşlarını alıyor. Gene şimdi taşları kuyuya dizerek kimin kazandığını belirliyoruz. Ve oyunu ben kazandım. Gördüğünüz gibi benim taşım daha fazla arttı. Ve oyunun galibi ben oluyorum. Sunumum burada son bulmuştur. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Görüşürüz.